Cumamız mübarek olsun aziz kardeşlerim. Ensar'dan bir sahabi gelerek Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme selam verdi ve şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü en faziletli mümin kimdir? Peygamberimiz ahlak bakımından en güzel olan buyurdu. Gelen kişi peki en akıllı mümin kimdir? diye tekrar sordu. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müminlerin en akıllıları ölümü en çok hatırlayanlar ve ölümden sonrası için en güzel şekilde hazırlananlardır. Aziz müminler Cenab-ı Hak insana iki hayat bahşetmiştir. Bunlardan ilki içinde yaşadığımız imtihan dünyasıdır. Bu dünya hayatı ölümle birlikte sona erer ve ahiret hayatı başlar. Ölüm asla bir yok oluş değil, ebedi hayata geçişin ilk kapısıdır. Ölüm geri dönüşü olmayan bir geçittir. Artık insan tekrar dünyaya dönüp salih ameller işlemeyi ne kadar arzu etse de bu mümkün olmayacaktır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurur: Nihayet onlardan birine ölüm gelip çatınca Rabbim beni geri gönder de geride bıraktığım dünyada iyi işler yapayım der. Hayır. Onun söylediği bu söz boş laflar ibarettir. Kıymetli Müslümanlar, kıyamet mutlaka kopacak, yaşadığımız dünya hayatı bitecek ve sonsuz ahiret hayatı başlayacaktır. İlahi kudretin iradesiyle insanlar yeniden dirilecek, mahşerde toplanacak ve nizam kurulacaktır. İşte o gün hesap verdi O gün dünya hayatına ait gizli aşikar, iyi kötü bütün niyetler ve davranışlar ortaya dökülecek ve herkes şu ilahi nidaya muhatap olacaktır. İkra kitabek kefâ zinefsikel yevm aleyke hasîbâ. Oku şimdi amel defterini. Bugün sana hesap sorucu olarak kendi nefsin yeter. O gün diller susacak, azalar konuşacaktır. Rabbimiz bu hakikati şöyle bildirmektedir. El yevme nehtim ala afvâhihim ve tükellimuna <Sessizlik> eyyihim ve teşhedü ahluhum bimâ kânu yeksibûn onların ağızlarını mühür Yapmış olduklarını elleri bize anlatır, ayakları da şahitlik eder. O gün kimseye zulmedilmeyecek. Herkese sadece yaptığının karşılığı verecektir. Hiç kimse ömrünü nerede ve nasıl geçirdiğini, gençliğini nerede tükettiğini bilir malını nereden kazanıp nereye harcadığını bildiğiyle amel edip etmediğinin hesabını vermeden bir yere kıvıldayamayacaktır. Değerli müminler, Allah'a ve ahiret gününe inanan bir mümine yaraşan ölüm gelmeden önce kendini hesaba çekmektir. Dünyayı oyun ve eğlence yeri değil, Rabbimizin rızasını kazanma yeri olarak görmektir. İslam'ın dosdoğru doğru çizgisinden, Kur'an-ı Kerim'in rehberliğinden, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sünnet-i asla ayrılmamaktır. Allah'ın koyduğu sınırlara titizlikle uymak, helal haram çizgisine riayet etmektir fıtratı bozan yönelim ve davranışlardan, aklı uyuşturan alkol ve bağımlılıktan, aile ve toplumu ifsad eden zina ve ahlaksızlıktan, ocakları söndüren kumardan uzak durmaktır. Her amelin kaydedildiğini <laughs> ve günü geldiğinde hepsinden hesaba çekileceğini unutmamaktır. Hutbemin yüce Rabbimizin şu ayet-i kerimesiyle bitiriyorum. Ey insanlar! Rabbinize karşı gelmekten sakın. Hiçbir babanın çocuğuna, hiçbir çocuğun da babasına fayda veremeyeceği günden korkma. Şüphesiz Allah'ın vaadi gerçektir. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. وقال عليه الصلاه والسلام التائب من الذنب كمن لا ذنب له